Son yirmi dört saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel. Yeni bir günde, haftanın ilk iş gününde yeniden sizlerle birlikteyim. Tabii ki e, Kuzey Kıbrıs Web T V ekranlarından ve başkent Lefkoşa'dan sesleniyorum sizlere. Bugün gündemimiz tahmin edeceğiniz üzere de oldukça yoğun. Ee, en azından düne kadar hep tahmin edeceğiniz üzere işte seçim gündemi diyordum. Şimdi de seçim gündemi ama şimdi size e, güzel haberlerim var diyebilirim. Çünkü dün gerçekten tarihi bir güne imza attık. Zaten tarihi bir gün olacaktı. Kim kazanırsa kazansın. Ee, Kıbrıs Türk halkı olarak yeni Cumhurbaşkanımızı seçecektik. Ama aklımızda bir sürü soru işareti vardı. Gerek müzakere şekliyle ilgili, gerek geçirdiğimiz e, geçmişteki son beş yıla baktığımızda bir sürü soru işaretimiz vardı. Ve geleceğimizle ilgili, ilgili de yine bazı soru işaretleri vardı. Nitekim e, Kıbrıs Türk halkı olarak sandıkta irademizi gösterdik. Seçimimizi ise C T P'nin Cumhurbaşkanı adayı, hatta eski Başbakanımız Tufan Erhürman tarafında kullandık oylarımızı. Tufan Erhürman tüm ilçelerde birinci geldi. Yani Karpaz'dan Lefkoşa'ya, Mağusa'dan Lefke'ye, ama aklınıza gelebilecek e, her yerde, her bölgede gerçekten tarihi bir güne de imzasını atmış oldu. Şu anda yayınımızın başından sonuna kadar da arkamda ekranda işte o tarihi gecenin, e, o coşkulu dakikaların, orada yapılan İlk konuşmanın aslında görüntülerini getiriyoruz ekranlarınıza. Görüntüler Özgür Gazete'nin görüntüleridir. Hemen kaynağımda belirteyim istedim sizlere. Lefke'nin en yüksek katılımı, Girne'nin en düşük katılım yaşandığı ilçe oldu. Lefkoşa'da Erhürman ezici üstünlük sağladı denildi. Gazimağusa, Girne, Güzelyurt'ta benzer tablo. İskele'de fark kapandı. Hatta Ersin Tatar ilk defa İskele bölgesinde geriye düştü denildi. Ee, ve aslında bugün itibariyle de resmi anlamda e, altıncı Cumhurbaşkanımız olarak ilan edildi. Çünkü mazbatasını da aldı ve dün yaptığı o önemli konuşmada e, çok önemli başlıklar var sizlere söylemek istediğim. Kıbrıs Türk halkı kazandı dedi, kardeşlik kazandı dedi. Aslında hiçbir şekilde bölünmeyeceğimizin de mesajını verdi. Tüm yapılan çalışmaların e, aksine.
Kardeşlik kazandı dedi ve herkesi seçim öncesinde ne dediyse kazandıktan sonra da aynısını söyledi. Tüm kardeşlerimizi kucaklayacağıma da söz veriyorum dedi. Dış politikada da, Kıbrıs sorununda da çalışmalarımızı Türkiye Cumhuriyeti ile tabii ki istişare halinde yürüteceğiz diyerek kendisine yöneltilen o çirkin eleştirileri, Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkileri zedeleyeceği yönündeki eleştirilerinin hepsini de e, yanıtlamış ve iddiaları da yalanlamış oldu. E, birlikte yapacağımız çok güzel işler var dedi ve en önemlisi artık ölsem de gam yemem dedi. Tabii böyle olacağı aslında belliydi. Çünkü birileri diyeyim, o birileri Kıbrıs Türk toplumunun sosyokültürel altyapısına, düzenine bakmadan işte siz yeteri kadar dindar değilsiniz gibi cümlelerle aslında yaftalayarak siyasal İslam'ı dayatmaya çalışırsa tabii ki halk cevabını verecekti ki sandıkta da öyle oldu. Yine bu toplumu bölmeye çalışırsanız ki çalıştılar, Türkiye'li dediler, Rumcu dediler, bölmeye çalışırsanız tabii ki halk bölünmeyeceğini göstermek için birlik olacaktı. Oylarını tek bir adayın adı altında birleştirerek birlikten kuvvetin doğacağını da gösterecekti ki nitekim dün oylar bölünmedi. Ee, aksine sağdan bile oy kaydı. Aynı şekilde bu haklı, bu halkın ak yani bizim aklımızla oynayacak açıklamalar yaparsanız tabii ki oylarınız da e, istediğiniz yöne doğru gitmez. Sizlerin istemediği yöne doğru gider. Dolayısıyla zaten belliydi aslında dün yaşayacaklarımız. Müzakere şekli, savunduğunuz müzakere şekli, adı, başlığı her ne olursa olsun altını doldurmadan, bu halka hiçbir açıklama yapmadan, kafasında oluşan soru işaretlerine yanıt vermeden biz bundan sonra bunu görüşeceğiz derseniz tabii ki halk da altı dolu olan başlığa, daha hakim olduğu başlığı seçmeye yönelecekti. Nitekim öyle oldu. Tam da e, aslında seçime özellikle son birkaç gün kala diyebilirim. Müdahale iddiaları gündeme gelirken herhangi bir müdahalede dış güçler tarafından bulunulacak mı gibi e, soru işaretleri varken aklımızda çok önemli e, siyasileri ne yazık ki misafir ederseniz, e, ki misafir etmekte hiçbir sıkıntı yok ama zamanlama olarak tam da seçim öncesi müdahaleler konuşulurken böyle adımlar atarsanız tabii ki halk cevabını verecekti.
Ki nitekim bu örneklerimi çoğaltabilirim ama bir iki tane daha söyleyeyim. Çünkü zaten seçimin sonucu belli. Seçimin tanıtım pusulasını hatırlayın. Bu ülkenin adını Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti yazarsanız, akıllarda algı operasyonu yönetmeye çalışırsanız tabii ki bu halk da ülkesinin doğru adını sizlere söyleyecekti ki dün de söylemiş oldu. Kara paranın, uyuşturucunun, artık e, ne yazık ki çirkin çirkin verebileceğim örneklerin çöplüğüne çevirirseniz, çevirmeye çalışırsanız bu ülkeyi, e, seçim öncesi seçim yasaklarına bir gün kala siyasi partizanca istihdamlar yaparsanız, hem de gözümüze soka soka göstere göstere, üstü kapalı da değil. E, T izinlerinden biliyorsunuz ki e, silah ruhsatlarına kadar hepsi seçim yasakları başlamadan bir önceki gündü. Bunları yaparsanız, seçim malzemesi diye insanlara paralar dağıtırsanız ki bunu e, işte engelli bireylerimizi desteklemek gibi başlıklarla ama seçim öncesinde böyle şeyleri kullanır, seçime alet ederseniz tabii ki halk cevabını verecekti ki nitekim dün de verdi ve bugün itibariyle de artık resmi olan sonuçlara göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin altıncı Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman seçildi. Ve tabii ki sevinenler olduğu kadar üzülenler de oldu. Ulusal Birlik Partisi'nden herhangi bir ses gelmedi. beşinci Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar'ın bir açıklaması var. Tatar'dan Tufan Erhürman'a tebrik mesajı denildi. Bundan sonraki planları ne yapacağı, bundan sonraki süreç sorulduğundaysa öyle bir planlama yapmadığını söyledi. Erhürman'ı tebrik etti, gerisine ise sonra bakacağız dedi. Türkiye'den bir yandan tebrik mesajları yağdı, ee, bir yandan da çok ciddi kritik tartışmaları doğuran başlıklar atıldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel tebrik etti. Yarın güzel yepyeni yeni bir güne uyanacak dedi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Herkesin umut ve mutluluğunu paylaşıyorum dedi. Ama M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise öyle bir açıklama yaptı ki e, tepkiler asla dinmek bilmedi bugün dahi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almalıdır denildi ve dış basınlarda Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni aslında ilhak etmesini isteyen, bunu savunan kişilerin mesajlarıyla e, yayınlarda bu konu tartışılmaya başlandı. Dediğim gibi hem ülke içinde hem ülke dışında yeni Cumhurbaşkanımızı mutlulukla selamlayanlar kadar mutsuzlukla, endişeyle de selamlayanlar oldu. Dolayısıyla oldukça yoğun bir gündem vardı. Çok hareketliydi dün biliyorsunuz ki.
E, zaten ekranlarınızın başındaydık ve sürekli bir bilgi akışı vardı. İşte o bilgi akışı aslında bugün de devam etti. Şimdi tabii yeni Cumhurbaşkanı seçimi ardından Meclis Genel Kurulu'nun bugün veya Salı günü toplanması bekleniyordu. Onunla ilgili de aslında yirmi yedisine işaret edildi Meclis Genel Kurulu'nun e, toplantısının yapılması için. yirmi yedi Ekim'de toplanacak denildi. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler de e, Erhürman'ı kutladı. Yemin töreni için meclis Cuma günü olağanüstü toplantıya çağrılıyor dedi. Ve eski Cumhurbaşkanlarımızdan dördüncü Cumhurbaşkanımız Mustafa Akıncı dedi ki mevcut durumun beş yıl daha devam etmesi bizi aslında, yani Ersin Tatar'ın kazanma ihtimali bizi aslında telafisi mümkün olmayan bir noktaya taşıyabilirdi dedi. Ee, ve tabii ki bundan dönüldüğünün mesajını verdi ve çok önemli mesajlar da iletti bugün. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay da dedi ki hadi bakalım önümüze bakalım, biz birçok şeyi unutmadık. Hiçbirinin peşini bırakacak değiliz. Sahte diploma alanların yargı önüne çıkması asla geciktirilmemeli dedi. Ve hatta yeniden Polis Genel Müdürlüğü'ne şikayetlerini, o davalanan, e, dosyalanan, davada olan dosyaların ama bir türlü işleme konulamayan dosyaların aslında yeni Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte e, artık bu sürecin hızlanacağı, hızlanması gerektiği mesajını verdi. Ve tabii ki sosyal medya hesapları üzerinden tüm bu haberlerin altına e, yorum yazan insanların sayısı da çok fazlaydı. Ve sıra hükümette mesajı verildi sürekli. Onun da altını çizeyim. Bugün Kıbrıs Türk Hekimler Sendikası Başkanı Özlem Gürkut dedi ki yeni dönem halkın temiz, adil, hesap verebilir bir yönetim talebini göz önüne almalı denildi. Aslında yeni Cumhurbaşkanımıza da bir sürü mesaj e, iletildi bugün. Yine Kıbrıs Türk Tabipler Birliği dedi ki yalnızca adamızda değil tüm dünyada barış, kardeşlik ve özgürlük egemen olsun dedi. Ee, onun da altını çizmek istiyorum. Ve mesajlar hala daha gelmeye devam ediyor. Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası toplumsal dayanışma, birliktelik, seçim sandığında iradesini güçlü bir biçimde ortaya koydu dedi. Zaten adaylara baktığımızda e, solda birliktelik gösterildi. Birliktelik mesajı verildi. Oylar bölünmedi ve sağ kanattan dahi oylar sola kaydı. Çünkü son yaşadığımız beş yılı geçtim. Bu seçim süresince özellikle son bir ay içerisinde yaşanılan, bizlere söylenilen, bizlere dayatılmaya çalışılan Ve bizleri kandırmaya çalışan kişilerin ve yaptıkları açıklamalar dolayısıyla kendi elleriyle aslında sağ kanattaki oyları da sola aktarmış oldular. E, nitekim dediğim gibi sosyal medyadaki yorumları okursanız da e, halkın böyle düşündüğünü görebilirsiniz. Hür İş Başkanı Ahmet Serdaroğlu, o da dedi ki hükümet artık meşruiyetini kaybetmiştir. Az önce de dediğim gibi aslında sıra artık hükümetin düşmesi mi, e, erken genel seçimi, ama bu hükümetin bir şekilde değişmesi gerektiği, artık gücü elinde tutanların değişmesi gerektiği yönünde halk büyük çoğunlukla iradesini ortaya koymaya başladı dünkü altıncı Cumhurbaşkanımızın seçiminden itibaren. Bağımsızlık Yolu Mali Sekreteri Münir Rahvancıoğlu da dedi ki bağımsızlık yolu mücadele etmeye hazır ve kararlıdır. Çünkü hem geçtiğimiz beş yılda kaybettiklerimizi toparlamalıyız, hem önümüzdeki beş yıla ilerleyebilecek basamakları önümüze dizmeliyiz, hem bazı kaybettiğimiz şeyleri geri getirmeliyiz. Dolayısıyla Tufan Erhürman'ın önünde çok uzun ve e, çok da zorlu bir maraton bulunuyor. Yapacağını söylediği şeyleri yapması bekleniyor doğal olarak. Kendi görüşüne, C T P'nin görüşü e, aykırı olan kişiler bile oylarını verdikleri için bu oyun hesabının aslında halka hizmet olarak geri dönüşünü bekliyor Kıbrıs Türk toplumu diyebilirim. Tabii ki Erhürman'ın seçilmesi Rum basınında geniş bir yankı uyandırdı. Aynı zamanda Türkiye basınında da, ama oradan bir iki örnek, örnek zaten sizlere aktardım. Rum basınında bir kere kesinlikle Hristodulidis tebrik etti. E, müzakerelerin kaldığı yerden başlayacağına yönelik mesajlar iletildi. Tabii samimi bulanlar oldu, bulmayanlar oldu ama yapılan açıklamalar, e, yazılan çizilenler bu yönde oldu diyebilirim sizlere ki Tufan Erhürman'la görüşme talep edilecek denildi hükümet sözcüsü tarafından bugün itibariyle. Ve Rum basınında Tatar'a ve iki devlete Kıbrıs Türk halkı hayır dedi başlıkları atıldı. Filelefteros dedi ki Erhürman'ın galibiyeti gözleri Kıbrıs sorununa çevirdi. Rum Yönetimi Başkanı Hristodulidis tabii ki tebrik etti. Görüşmeler Crans-Montana'dan devam etmeli dedi. DİSİ Başkanı Dimitru, Kıbrıslı Türkler iki devletli çözüme sırtını çevirdi derken AKEL Genel Sekreteri Stefano, Kıbrıs Türk toplumu federal çözümden yana bir karar vermiştir. Dün bunu göstermiştir dedi. Politis Erhürman'ın zaferi sekiz yıllık durgunluğun ardından umut verdi başlığını kullandı. Bizler beş diyoruz ama tabii sekiz diye aslında bakarsanız öyle geçti. Haravgi Erhürman'ın seçilmesi geleceğe ilişkin umut verdi dedi.
Başlığını kullandı ve Alithia'yı da hadi aktarayım. Kıbrıslı Türkler Tatar'a ve iki devlete hayır dedi diyerek bu şekilde haberler yazdılar, çizdiler. Umutlu olduklarını, federasyon görüşmelerine çok hızlı bir şekilde başlanması gerektiğine ve Crans Montana'da kaldığı yerden e, devam etmesi konusunda aslında hemfikir olduklarını dile getirdiler. Yapacakları da atacakları adım da bu doğrultuda mı olur bilinmez. Ama e, dünyaya verdikleri mesaj bu şekildeydi bugün itibariyle diyorum. Ve o dünkü tarihi gündeki o coşkulu açıklamayı, halkın tepkisini, çalınan müziklerle birlikte o anın atmosferini, Özgür Gazete'nin kameralarına yansıyan görüntüleri şimdi kısaca bir izliyoruz.
Evet, an itibariyle Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman sahnede. Şu anda çok zor şartlarda çekmeye çalışıyorum. Bunu eğer kadrajda bir sıkıntı varsa affınıza sığın.
Değerli güzel insanlar.
Birlikte yürüdük. Alkışlar size. Siz kazandınız. Siz kazandınız. Ve arkadaşlar, uzun bir yolu birlikte yürüdük. Bugüne kadar hep el ele, kol kola, sırt sırta yürüdük. Hiçbir zorluk bizi yıldırmadı. Hiçbir durumda sabrımızı, soğukkanlılığımızı, sebatımızı, kararlılığımızı yitirmedik. Ama geldiğimiz noktada da kazanmanın olgunluğuyla davranacağız. Bu hiçbir şekilde birilerinin kazandığı, birilerinin kaybettiği bir sonuç değil. Biliyoruz ki Kıbrıs Türk halkı hep birlikte kazandı. İlk günden söylemiştik arkadaşlar, adaylığımızı ilan ettiğimiz ilk gün. Demiştik ki hiç kimse dışarıda kalmayacak. Demiştik ki herkesi kucaklayacağız, hep birlikte yürüyeceğiz. Ve arkadaşlar bunu söyledikten sonra çok güzel şeyler oldu, çok güzel. Ve bu çok güzel şeylerin olmasında emeği olan, kararlılığı olan, özverisi olan arkadaşlarımı hep birlikte burada Bir kez daha anmak isterim. Parçalanmayacağız, bütünleşeceğiz. Burada ben çoğunu zaten tanıyorum. İskele'de tanıyorum, Maraş'ta da tanıyorum, ülkemin dört bir yanında da tanıyorum. Kim nerede doğdu, annesi babası nerede doğdu, hiçbir önemi yoktur. Hepimiz eşitiz dedik. Kardeşlik, kardeşlik kazandı. Kardeşlik. Arkadaşlar, hepiniz, hepiniz biliyorsunuz. Bu seçim sürecinde evet üstümüze gelindi. Ama beni tanıyanlar bilir. Bende ne kin vardır, ne nefret vardır, ne sevgisizlik vardır. Yüreğim çok geniştir. Bugünden itibaren bütün halkımızı, kim seçim sürecinde ne demiş olursa olsun, herkesi kucaklayacağıma söz veriyorum. Her şey yolunda. Her şey. Seçim sürecinde çok söylediler. Nasıl olacakmış da Tufan Erhürman Türkiye ile istişare edebilecekmiş. Arkadaşlar hep söyledik ama duymazdan geldiler. Bir kez daha söylüyorum. Daha önceki dört Cumhurbaşkanımızın yaptığı gibi elbette dış politikada da Kıbrıs sorununda da Türkiye Cumhuriyeti ile istişare içerisinde yürüteceğiz çalışmalarımızı. Elbette böyle olacak. Son teşekkür de sevgili eşime, maalesef bu dönemde yanlarında, maalesef bu dönemde yanlarında olmam gerekirken içimde büyük bir acıdır. Sevgili anneme, babama, yeğenlerime, kız kardeşime ve bütün aileme huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Özür dileklerimle birlikte. Ve tabii, ve tabii kendisine çok sınırlı zaman ayırabildiğim oğlum Toprağa da buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
Ve bu coşkulu gecenin, bu coşkulu tarihi günün hemen ardından ertesi gün bugün normal hayatlarımıza geri döndük. Tabii yüzler gülüyordu ee, bir kısmın en azından, ama azınlıkta kalan bir kısım daha vardı ki e, hiç sesleri çıkmadı. Yalnızca tebrik etmekle yetindiler. E, ve tabii ki seçim öncesinde olduğu gibi sağ kanattan aslında programlarımıza ne kadar konuk olarak kendilerini davet etsek de E, misafir olarak ağırlamakta zorluk çektiğimiz sağ kanatın vekilleri, bakanları e, seçim sonrasında da aslında e, çizgilerinden hiç şaşmadılar e, ve aynı hareketlere devam ediyorlar. Tabii geçtiğimiz beş yılda çok ciddi acılar yaşadık. Gerek yaşadığımız doğal afetler, depremler, kaybettiğimiz çocuklarımız e, ve hayatta olan çocuklarımızı kaybetmemek adına deprem riski olan okullara göndermemek için konteynerlar koyduk. Geçici bir çözüm olması gerekiyordu, geçmedi. Dolayısıyla hem hükümetten beklentilerimiz hem yeni Cumhurbaşkanımızdan beklentiler oldukça fazla. Sağlıktaki eksiklikleri, e, bebeklerimizin acı haberi gelecek mi diye beklerken fark ettik. Oradaki sağlık personellerinin yirmi dört saat görev süresinin hemen ardından ikinci yirmi dört saatlik dilime kırk sekiz saate, ardından yetmiş iki saat boyunca nöbet tuttuklarını ve tabii ki e, sağlık hata kaldırmayacak bir sektör olduğu için e, ne büyük problemler çıkabileceğini hep birlikte acılarla birlikte yaşadık. Geçtiğimiz beş yıl çok karışık bir yıldı. E, yollardan elektriğe, yol su elektrik konusunda yaşadığımız birçok ızdırap vardı. Bunların hepsini umarım önümüzdeki gerek beş yılda gerek üç yılda, ki umarım çok daha kısa olur ama e, belki çözemeyeceğiz evet, ama en azından bunlar için bir adım atılabilir ki geleceğimiz olan çocuklarımıza en azından onların zamanına bir şeyleri başarabilelim. Tufan Erhürman'ın açıkladığı yüz günlük icraat planında aslında Birçok konu başlığı, kimliksizlerden e, Kıbrıs sorunundaki müzakere şartlarına kadar, açılması hedeflenen kapılardan e, birçok konu başlığına kadar tüm detaylar var. İki toplumun arasındaki e, bugüne kadar zedelenen, aşılamamış aslında bazı noktaları aşmaya yönelik yapılması beklenen çok çalışma var. E, dediğim gibi belki ömrümüz yetmeyecek bunları görelim ama en azından bu konularda e, bir adım atıldığını görebilirsek geleceğe daha umutla bakabiliriz diyorum. Dolayısıyla önümüzde çok uzun bir yıl var. Bakalım bu beş yıllık süre içerisine neler sığdıracağız diyorum ve hemen yorumlarınıza hızlıca bakıyorum. Serap Bilgili Soy, Demet Akarsu iyi yayınlar Melis Hanım demişler. Hikmet Özer Dükünlü, Fuat Günel, e, Ali Cem Gül de iyi yayın dileklerini iletmiş. Çok teşekkür ediyorum. Yarın yeniden saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde yeniden görüşünceye dek de sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.